Dur ya, şey arkadaş şey sormuştu, bir dakika aklıma gelmişken. Satürn nokta D'den bir PC ya.
Aus
2500 değil mi? 2500'e nasıl bir PC yapabiliriz? 4000 serisi yok burada. 4070 Ti mi yok? Bana mı öyle geliyor? Varmış, ben görmemişim, körüm. 2500, 4500. Yok PandaScript, senin için değil bu. Başka birisi için. Senden önce başka birisi sormuştu. Ha bak bu daha iyiymiş. iBuyPower'da biliyorum ama iBuyPower pahalı kendi toplamandansa. O yüzden. TUF kötü değil bu arada. Price'a göre sınırlasak önce ne oluyor? Manly'de almayacağız. TUF olabilir aslında. TUF kötü değil. Gerçi 4 euro fark var. Gaming OG ile Gaming OG daha iyi. Gaming OG nasıl Eagle'dan daha ucuz lan? Eagle daha kötü. AM4 Future Proof konusunda bir sıkıntı olmaz mı? Üf, yani evet ama açıkçası 2000 2500 liraya bir bakalım. 2025 4080'de bile toplanabilir. Ekran yani monitör dahil ise toplanamaz. Bu devirde yeni sistem para veriyorsan 2500 parayı veriyorsun noktasına giriyor mu onu bilmiyorum Avrupa'da işte. Ona bakacağız bir saniye. Bir bakalım. Çünkü hani iki şey yaptığımızda gerçi iki en önemli parça da. Allah'ım ne kadar çirkin. Mary Şira çok teşekkür ederim 13. için canımsın. En iyi haberem hoş geldin. 4090 ile çok farklı. İnanılmaz büyük fark. 4090 çok aptalca bir şey arkadaşlar. 4090'ın ne kadar güçlü olduğunu çok idrak edemiyorsunuz ama ya 4090 çok güçlü arkadaşlar.
Kızım bak kızım. Kızım bak kızım. Batu.
Efendim. Dem. Ya evet, 4090'a çok gerek olan bir şey değil açıkçası, katılıyorum. 4000 CL 18 mi? İBTC kasılır. Yok. BTC ekran kartıyla kasılmıyor arkadaşlar artık. Onun için şeyin yoksa bir manası yok. Aa, ismi nedir onun? Neydi o aletler? ASIC miner mı ne? Anakart lazım değil mi bize? Bölsen Phoenix, bölsen XMP açman lazım. Wireless istiyor musun? Şeyinde. Mr. Nothing çok çok abone olsun canımsın. En iyi haber hoş geldin. Bu güzel indirime lan. Bu güzel indirime. Evet. 4080 ve DDR5 yapabiliriz. Wireless başının kablo varken. Ya Wireless 6 hala hazırda inanılmaz güçlü. Intel mi gitsek? Intel gidebiliriz bu arada. Bir de Bluetooth da ekliyor.
Kaçtı şeyin serisi? 13.900 yapamayız. 13.000 13.700 yapabilir miyiz? Bir saniye, şimdiden sıfırdan başlayalım. 436 artı. Ekran kartını 4080 yapabilir miyiz? 800 euromuz kalıyor. Yaparız galiba. Monitör daim bilmiyorum, yazmadı. Ben görmedim veya. Soket 1000 1700 mü? 1700 galiba, değil mi?
Tırnaklarını kesme vakti gelmiş. Nerede tırnaklarını?
Çok pahalı bir Asus. Yani Prime'de almak istemiyorum açıkçası. Ya Aorus Elite alabiliyorken çok fark var lan Asus'la. Asus'un Z790'ları niye bu kadar pahalı lan? 2000 oldu. DDR5 RAM'e geçmemiz lazım ama.
Oturacaksın. Ne? Ne oldu? Bakayım.
Part Picker'dan ne yapmıyoruz? Almanya için çünkü. Yaparız biliyor musunuz? Evet, hizmet alırız. Yo. Öyle. Hissedi canım çekiyorsa yapıyorum. Power supply nerede burada? Chat.
990 Pro gidilir. Abi farkı yok açıkçası.
Her yeri tüy yaptın.
Hangisi lan bunlardan? Power supply. Network değil. Gen 3 Gen 4 farkı. Yani o hızın farkını görmeyeceksin ki. Yok bu direkt. Tamam bunlar. Abi bir dakika. Kasayı da açalım. Bunu da açalım. Power supply hangisinde oğlum? Power supply hangisi arkadaşlar? Ha direkt resimler var burada, daha iyi oldu. Burada. Nelzitile okuyamadım, biçtim. Hadi bakalım. 850 sanki ATX 3.0 yapalım. Be quiet. Oğlum bu ne, fiyata bak. 147. 850'si daha da ucuz. 117 sterlin. Aa, 850 mi 1000 mi? 850 yeter ya. Şunu yapsak 850. 160. Kasa lazım. Bir de onu da açtım Gehäuse. Kasa da oy ustam. Kasa sen istediğin şeyi yaparsın da ben yapıyorum yaptığım için. Aa dur, soğutucu almamız lazım. Soğutucudan sonra düşünelim onu. Nokta nerede? 108. Soğutucumuz da bu. Kasayı o zaman NZXT yapalım.
Direkt isim olarak bakamıyor muyum? H9 diye. Mid Tower. ATX. H9 White Elite. Flow White diyelim. Flow Black. Al 188. Kasayı tamamen taşağına aldım bu arada ama ah 2600'e. Şey olarak açtım ama yani kısabilirsin. Ah bitti. Aa, dur göstereyim sana full kasayı. Bunun kopya çekersin sonra. Belli bir sıraya koyayım onu. İşlemci, anakart, ekran kartı. Sonra ne diyor koyarım? RAM, kasa, power supply, SSD soğutucu. Her şey tamam değil mi? 4500'lük de yapabilir miyim? 4500'lük yapmam. 4500'lük PC'nin hiç kimseye faydası yok abi. Bu PC yap kafi. Yani kullanabileceğin maksimumunu kullanırsın bunda. Gerçekten çok iddialıyım. Hani burada daha da para harcamak istiyorsan bunu 13900K yap. Bunu Elite yerine Master al. 4090 yap bunu. 32 değil 64 yap. 1000 watt yap. Kafi. Sıvı soğutucu önerirsin. Sıvı soğutucu önermem artık. Yani şu birçok sıvı soğutucudan daha iyi soğutuyor. Ya 13900 ya 7950 X'iniz yoksa sıvı soğutucu almayın. Direkt almayın. Hiçbir manası yok. Hı, böyle. Tekrar gösteriyorum PC'yi. 13700K Z790 Aorus Elite AX. Asus alacaktım ama Asus'unkiler çok pahalı, bence değmez. 4008 Gaming OC. Trident Z5 32 GB çarpı 2 2 çarpı 16 6400'lük CL32'lik. NZXT H9 Flow Black. Kasada açıkçası kendi görsel tercihin. Çok yani sen kafana göre tercih et. RM Shift 850 Watt kafi. 1 TB Evo Plus 980 Pro'da gidebilirsin. 990 Pro'da gidebilirsin ama ben farkı görebileceğini düşünmüyorum. O yüzden yeterli. NH D15'te 13700K'yı soğutacak. Kafi. Mis gibi PC.
5690 falan yeterli. Yeterli. 6000'e CL30 alması daha mantıklı olmaz mı? Yok. Ben olsam böyle yaparım. Yani kısmak istersen, illa 2500 limitim var dersen ne yaparım biliyor musun? Kasadan düşerim ya. Başka hiçbir şeyden düşüyorum. Kasadan düşerim. Kasayı 188 yerine 100 euro yapsın. 88 düşüyorsun zaten. Orada da kendi bandına düşüyor. Ben öyle yaparım. 35K. Türkiye'de 4080 4090 yapmıyorsan PC toplamayı önermem. Şeyden alın. İsmi nedir? Toplu yayıncı PC'si alın. Ya evet, şundan da alabilirsin bak. Lian Li O11'da alabilirsin. Daha ucuz. Ama H9 Elite bence daha güzel gözüküyor açıkçası. Ki H9 bu Flow H9 Elite inanılmaz güzel gözüküyor. Ben H9 Elite'e geçeceğim bir sonraki build'ımda. H9 Elite gerçekten güzel güzel, baksana abi, çok şık. En iyisi Height. Height en iyisi. Ya bu what a fucking banger bir kasa. Çok iyi bir kasa bu. Ama ne yazık ki Türkiye'de yok bu. Bu çok iyi bir kasa. İnanılmaz güzel gözüküyor bu. 8 Offshore 37 milyar canımsın. En iyi haberemsin. Türkiye'ye gelemiyor da. Fiyat şeyinden dolayı. NZXT TR tam gelmedi. Geldi geldi de stoklar bitti. Tekrar yeni gelmesini bekliyoruz. At valize. Bu valize gelebilecek bir şey değil ya. Ne yazık ki. Hemen abone olun.